Emirhan, Emirhan. Çok hızlısın ya. Yetişemedim sana. Hadi gene. Hadi. Uuu, aferin size. Eslem gel Eslem. Hadi gelin gelin. Aa, top havuzuna atladık gene. Oo, çılgınlar gibi eğleniyoruz. Kay. Gel kardeş sen de Masal. Masal. Tamam gel dinozora gidelim gel. Gel dinozora gidiyoruz. Hop hadi bir daha zıpla, bir daha zıpla. Aferin Masal'a. Gidiyoruz. Hadi gel Masal. Hadi yürü. Hadi gel Masal. Sen de koş. Dinozora gidiyoruz. Gel koş. Bak orada. Hadi gel. Hadi Masal, Emirhan. Hadi bakalım buna biniyorsun ve kayıyorsun. Ağzından çekeceğim sizi. Çıkın hadi çıkın. Bak çıkın kayın hadi ama çok güzel bu, eğlenceli. Baksana. Valla zor. Huu. Ne yapıyorsun kız? Aa, dinozorun dişlerine bak. <laughs> Abi nerede Masal? Hadi çıkar oradan kafanı çekeyim seni. Yoksa dinozor Masal'ı yedi mi? Aa. Aa. Dinozor Masal'ı yemiş ya. İnanamıyorum. Sen kaydın mı? Ben niye görmedim? Bir daha hadi.
Oo, gördüm. Hadi gel başka bir şeye gidelim. Dinozorun ayaklarına bak. Hadi gel, çok güzeldi orası. Hadi. Bak bak bak. Masal, hadi kay göreyim seni. Oo. <laughs> Çılgın masal. Bay bay masala.